Müge Anlı'da aranan Mustafa Özbay olayında önemli gelişme. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. üç çocuk babası Mustafa Özbay on dokuz gündür aranıyordu. Isparta Cumhuriyet Savcısı harekete geçti. Sabah saatlerinde beş kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar ise güvenlik kamerasına yansıyan Selim Özbay, oğlu on sekiz yaşındaki Mehmet Özbay, amcasıyla husumet yaşayan Hüseyin Özbay, Hüseyin'in birlikte yaşadığı Gamze, gerçek ismi Hatice ve amca Mehmet Özbay gözaltına alındı. beş şüpheli ayrı ayrı karakollarda ifadeye alındı. Eve gelen olay yeri inceleme ekipleri evde ve arabada arama çalışması başlattı. Diğer bir iddiada ise Selim Özbay'ın elli T L yakıt aldığı ve yine sıfır sıfır on beşte ise köye bir buçuk kilometre yakında olan bir istasyondan yine yüz T L daha yakıt aldığı da ortaya çıktı. Yakıtın ise benzin olduğu da söylendi. Videomuzun burada sonuna geldik. Siz de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.